Sen de kendi olayını anlat ki hikaye ne kadar.
Tek bir hayvanın resmini
on bir aylık kedimiz orada yapılan bir yanlış müdahale sonucu ameliyat sonrası iki gün içinde hayatını kaybetti. Veteriner hiçbir şekilde sorumluluk almadı. Rahatsızlanıp götürdüğümüzde yediği bir şeyden olmuştur dedi. Başka bir kliniğe götürdük. Oradaki tetkikler sonucu anestezinin fazla verildiği ve o yüzden ciğerlerinin su topladığı teşhisi kondu. Etrafımda duyduğum, araştırdığım, gördüğüm kadarıyla bu böyle vakalar veterinerde çok fazla rastlanıyor, çok fazla yaşanıyor ve veteriner hiçbir şekilde sorumluluk almıyor bununla ilgili. Zaten çalışma ortamı çok e, hijyenik değil. Biz bunu fark ediyorduk ve uyarıyorduk da aslında ama e, biraz böyle tutarsız bir insan. Ben e, oranın bir denetimden geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok sayıda şikayet var. Şu an burada olanlar dışında benim tanıdığım öğrencilerimden işte kedisi orada ölen, yanlış tedavi sonucu yine kuşu ölen, köpeği ölen bir sürü insan var. Ee, gerçekten çok fazla mağduriyet yaşanıyor. Ee, ve kendisi mesela e, tanıdığı insanlara hakkında olumlu yorumlar yaptırtarak e, iyi bir veteriner imajı oluşturmaya çalışıyor. E, bunlar yanlış şeyler. Bilmiyorum yani e, olumsuz giden bir şeyler var orada. Biz veterinerler odasına şikayette bulunduk. Yani oradan sonuç bekliyoruz tekrar e, yani adli yollara da başvurmak için. Orada bir görüşme ayarlanacaktı bize. Henüz onunla ilgili bir cevap gelmedi. E, oradan da bir ses çıkmadı açıkçası. Yani veterinerler odası ile ilgili e, bir ses çıkmadı şu anda. Bakalım yani devam ettireceğiz yani bu mücadeleyi. E, fiyatları biraz e, değil bayağı e, düşük tutuyor. E, mesela normal e, veteriner kliniklerinde yüz elli liraya yapılan aşıları elli liraya, kırk liraya yapıyor. E, tabi bu cazip geliyor insanlara doğal olarak. Yani açıkçası biz de o yüzden gidiyorduk. Ama e, hani biraz düşününce anlıyorsunuz ki aslında belki de aşı yapmıyor yani su veriyor hayvanlara. E, serum veriyor. E, laf kalabalığı yapıyor. Bir şey yaptığını sanıyorsunuz ama yapmıyor. Yani normalde e, yüz elli liraya, yüz yirmi liraya olan aşı neden kırk liraya olsun veya bin liraya yapılan, bin beş yüz liraya yapılan bir operasyon neden orada dört yüz liraya yapılsın? Mutlaka bir şeyler eksik.
E, karşımızda tıp etiğinin tüm kurallarını ihlal eden, herhangi bir şekilde etik, etik davranmayan bir veteriner var. E, hayvanları e, ücretli bir şekilde alıp satan, bir pet shop kliniğiyle ortaklığı olan, e, oraya yönlendirme yapan, onun dışında Herhangi bir şekilde ameliyat yapacağı, operasyon yapacağı e, canlılara herhangi bir onam formu doldurtmayan, herhangi bir şekilde fatura vermeyen, yani ne anlatacağım bilemiyorum. Herhangi hiçbir e, davranışı tutarlı değil. Bu sebepten biz yavrumuzu kaybettik.
Ee, kedimizi hamile sürecindeyken doğum esnasında veterinere götürdük ve bize kısırlaştırılacağını söylemişlerdi. Biz doğumu gerçekleşmesini kabullendik. Sezaryen doğum ile e, yavruları çıkardıktan sonra herhangi bir şekilde temizleme, herhangi bir şekilde enjekte falan yoktu. Hiç uyuşturma falan yoktu. Bildiğin kedimiz yani can ağrısından kıvranıyordu. Ve bizi eve gönderdiler. Kutusuna koyup, yuvasına koyup eve gittik. Ve birkaç gün sonra ağrımaya devam etti. Kedimiz halsizleşti, bayağı bir yorgun oldu. Geri götürdük. Bize serum, elimize serum sıkıştırıp geri gönderdiler. Ve biz bunu WhatsApp üzerinden yazdığımıza rağmen sizin hatanız deyip bizi suçladılar. Sizin kısırlaştırma işte o olmadığından dolayı, doğum esnasında e, sıkıştığından dolayı ve benzeri kura, e, şeylerle bizi kandırmaya çalıştılar. Biz buna boyun eğmedik tabii. Biz gene gerekeni söyledik. Bu sizin hatanız diye herhangi bir şekilde bize bir şey yapmadınız. Serumu elimize verip bize götürdünüz ve siz takın dediniz. Yani bizi kandırdılar. Ya giden bir can oldu. Ya inşallah bir daha olmaz. Ya bunun bir şekilde yetkililerin duymasını istiyorum. Ya dilsiz canlar, hiç kimsenin günahı, suçu yok. Hani onların bize bir zararı yok. Bizim de onların bize bir zararı olmasın. Hiç kimsenin buna yetkisi olmasın. Ya buna artık durulmasını istiyorum. Bir can gitti. Ya yavrular duruyor ama annesi yok.
Benim iki köpeğim var. Biri mini pincher. Ee, hayvanın çok canlı, aktif bir hayvan. Bu cinsleri bilirsiniz. Atak, atik halinde bir hayvan. Kanaması oldu, götürdük biz veterinere ama bağırsak kanserine kadar teşhis koydu kendisi. Sonra başka bir veteriner yardımıyla biz öğrendik ki anksiyete hastası. Benim hayvanım korku hastası. Az kalsın kanserden kemoterapiye kadar yatıyorduk biz. Daha sonrasında benim pitbullum var. Hadi dedik bu bir yanlış olmuştur. Yine bir gidelim. Gittik. E, tabii bildiğiniz üzere bir yasa geldi. Bu yasaklı ırklar ameliyat olması gerekiyordu. Kısırlaştırılması gerekiyordu. Biz de üzerimize düşeni yaptık, kısırlaştırdık ve yine buraya gittik. E, çünkü bir pet shop'la anlaşmalı bu arkadaş. Sürekli böyle bir itişme, sürekli bir itişme, uygun yapacağız, şöyle yapacağız. Hadi dedik bir daha deneyelim bunu. Ve biz hayvanımızı ameliyat ettirdik. dört ay sonra tekrar regl gördü. Kızgınlık dönemine girdi. Valvosuna şişme var. Ve biz acil başka bir veterinere yetiştirdik. Hayvanım şu an ölüm riskinde. Ve biz üç ay sonrası böyle bir şey tekrar yaşayınca şok olduk. Ve tahliller yaptırdık. İstanbul'da yaptırdık. Elazığ'da yaptırdık. Mersin Petikal'de yaptırdık. Şu an elimiz sıkı. Dava açtık. Takipsizlik verdi.
Ee, bu hayvanların bir korunması yok. Mal olarak geçiyor. Ama ben tekrar açtım davayı. Ee, mesleği kötü kullanma diye açtık ama arkadaş devlet memuru olmadığı için bundan da kurtarıyor. Ama bu defa ne olarak açtık? Bu arkadaş bu işi bilmiyor. Beceriksiz olarak, beceriksiz veteriner olarak açtık. Arkadaşlar siz de böyle açın. Sonuna kadar peşindeyim. Hayvanım şu an anestezi alamıyor. Çünkü ameliyatta ölüm riski var ve ben iki üç ay daha bekleyeceğim ve tehdit alıyorum. Ve çok komik ki bu e, kendine güvenilir edasında yirmi metrekare bir yerde hayvan temizliği, bakımı, ameliyatı, e, anlayabileceğiniz bütün her işlemi aynı yerde yapıyor.
Daha öncesinde kısırlaştırılmak üzere götürdüğümüz köpeğimizin e, iki ay sonra kısırlaştırılmadığı ortaya çıktı. Elazığ'da çok büyük bir ameliyat geçirecek ki veya riskli bir ameliyat tekrar eski sağlığına kavuştu. E, üzerine e, e, şöyle diyeyim size, o parçayı bulamıyorlar. Çok küçük e, bir parça kayıp. Elazığ'da veya e, farklı yerlerde şu an raporlarımızı da aldık elimizde. E, gereken her şey var elimizde ama herhangi bir hakkımızı arayacak kapımız yok.